Cihangir, yasak anneciğim, çık oradan. Bak penguenlere bak. Bak nasıl yüzüyorlar. Cihangir bak çok güzel. Ay ayaklara bak nasıl. Cihangir gitme, yasak orası. Aa, ay nasıl daldı.
Oo, bak şov yapıyor ha.
Aa, harika.
Şov yaptı resmen.
Oo, oo, bu ne böyle? Efsane sinirlendi mi? O ne öyle hızlı gidiyor?
Bak nasıl çıktı.
Oo, bravo. Ay, ay. Yasakmış, yasak.
Ya bir şey olmaz, ne olacak?
Cihangir. Yasakmış, gel. Cihangir. Ay, Cihangir. Oo, şunların hızına bak. Bak. Aa.
Bir penguen de bu.
Evet. <laughs> O da onları taklit ediyor. Nasıl bağırıyorlar baksana. Oo, Cihangir nasıl bak bak bak.
Aa bak Cihangir'e bak ya.
Cihangir'i de yanınıza alın penguenler. Cihangir'i de alın yanınıza. Evet, bir penguen de geliyor orada bir tane. Hop.